Diyaloğun konusu topic'i ne olabilir? Times mı, dates mi? Time zaman demek, saat demek. Date de tarih demek. Neden bahsediyordu? Yes, tarihten bahsediyorlardı. Evet, diğer bölüme geçelim. Soruları cevaplayalım. What is the date? Tarih nedir? Tarih derken bugünün tarihinden bahsediyor. Diyalogta da yazıyordu. It is the fifth of June. Haziran'ın beşi. When is Kelly's birthday? Kelly'nin doğum günü ne zamandı? It is on the twentieth of June. Haziran'ın yirmisinde. When is John's birthday? John'sun, John'un doğum günü ne zaman? It is on the thirty-first of first of December. Aralığın otuz birinde diyor. Write your birthday, then ask your deskmate and write his or her birthday demiş. Önce kendi doğum gününüzü yazın, sonra arkadaşınızınkini yazın demiş. Bunu örnek olarak veriyoruz. yirmi bir sıfır yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz bu bir örnek. Ee, yazarken ne yapıyoruz? Önce yirmi birinci diyoruz. twenty-first, araya of getiriyoruz. Sonra ayın İngilizcesini yazıyoruz. Temmuz. nineteen şöyle ikiye bölüyoruz istersek on dokuz yetmiş dokuz şeklinde. Siz iki binli tarihlerde doğduğunuz için yirmi, e, işte devamlı yazabilirsiniz. iki bin kaçta doğduysanız. E, ya da iki bin, two thousand and işte bilmem ne şeklinde de yazabilirsiniz.